Merhaba arkadaşlar. 5 günde Rusçanın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde artık konuşmaya başlayacağız. İletişim kurmaya başlayacağız ve dertlerimizi, kendimizi ifade etmeye başlayacağız. Peki ne işleyeceğiz bu bölümde? Bir önceki dersimizde imenitelni padej yani ismin yalın halini işlemiştik. Şimdi ismin i halini yapmaya başlayacağız. Almanca dersimi seyrettiniz mi? İnşallah seyretmişsinizdir. Ona tekrardan bir bakın. Der die das da i halinde der den oluyordu. Die olduğu gibi kalıyordu ve das hiçbir şekilde çekilmiyordu. Peki Rusça'da i halinde nasıl oluyor? Şimdi bunu size göstereceğim. İ halinde kullanmış olduğumuz fiillerle yavaş yavaş cümleler yapmaya başlayacağız. Peki i halinde ilk iki fiilimiz hangisi? Birisi videt görmek, diğeri panimat anlamak. Videt fiilini sonradan ayrıntılı olarak çekeceğiz. Peki i halinde ne oluyor, ne bitiyor onu şimdi bir görelim. Rusça'da ne önemliydi? İsimlerin sonlarının bitişine göre bir ismin erkek, dişi ya da orta cins olduğuna karar veriyorduk. Erkek isimler neyle bitiyordu? Bir sessiz harf ya da y ile bitiyordu. Dişi isimler neyle bitiyordu? A ya da y ile bitiyordu. Orta cins isimler neyle bitiyordu? O ve E. Peki ismin hallerini nasıl yapıyoruz? İşte bu ismin sonundaki A'ları, E'leri, O'ları, Ü'leri vesaire bunları gerekli şekilde değiştiriyoruz. Mesela Türkçeden örnek verelim. Ferhat. Yalın hali. Ben Ferhat'ı görüyorum. Sonra ne koyduk? I koyduk. Ne oldu? İ hali oldu. Değil mi? Ben Ferhat'ı anlıyorum. Ne oldu? Sonuna I koyduk. İ hali oldu. Ben masayı görüyorum. Ne oldu? Masayı. I koyduk. Y ile de birleştirdik. Şimdi bu i hali aynı şekilde Rusça'da da ismin sonundaki harfi değiştiriyoruz. Erkek isimlerde nasıl oluyor? Erkek isimlerde arkadaşlar eğer sessiz bir harfle bitiyorsa A koyuyoruz sonuna. Eğer Y ile bitiyorsa o Y harfi Ya harfine dönüşüyor. Dişi isimlerde ne oluyor? Dişi isimlerde eğer ismin sonu A ile bitiyorsa U oluyor. Y ile bitiyorsa U oluyor. Orta cins, orta cinste hiçbir şey olmuyor. Olduğu gibi kalıyor. Peki bunun sorusu nedir? Bunun sorusu arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kavo, kimi. Peki cansızlarda o zaman что. Что hem ne hem de neyi anlamına gelebiliyor. Dikkat edin. Vinitelni Padej'deki yani ismin i halindeki önemli konulardan bir tanesi erkek isimlerde arkadaşlar çok dikkat edin. Sadece canlı olan Canlı olanlar çekiliyor. Yani stol, masa erkek cins ama çekilmiyor. Niye? Cansız. Hleb, ekmek erkek cins ama çekilmiyor. Yani buradaki sonuna a ve ya gelmiyor. Brat erkek kardeş, ne oluyor? Bu erkek cins ve canlı. Отец canlı, canlı birisinden bahsediyoruz. Друг gene canlı birisinden bahsediyoruz. O zaman ne oluyor? Bunların sonuna brat, brata, отец, buradaki e'yi kaldırıyoruz. Отца, друг, друга oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Dişi isimlerde canlı ya da cansız fark etmez. Sonu U ve U olarak değişir. Şimdi buradan başlayalım. Fiillerimizin çekiminden başlayalım arkadaşlar. Видеть görmek demekti. Я вижу ben görüyorum. Ты видишь sen görüyorsun. Görür de olabilir. Yani geniş zaman ya da şimdiki zaman olabilir. Çünkü Rusça'da tek bir zaman var. Bu bizim Türkçemizde geniş zamana ve şimdiki zamana denk geliyor. Yanındaki zaman zarfından ne olduğunu siz anlayabilirsiniz. Он, она видит, o görüyor. Мы видим, biz görüyoruz. Вы видите, siz görüyorsunuz. Они видят, onlar görüyorlar. Anlamak ne? Понимать. Я понимаю, ben anlıyorum. Ты понимаешь, sen anlıyorsun. Он понимает, o anlıyor. Мы понимаем, biz anlıyoruz. Вы понимаете, siz anlıyorsunuz. Они понимают, onlar anlıyorlar. Şimdi buradan yola çıkarak diyelim ki ben seni anlıyorum. Beni, seni arkadaşlar burada gördüğünüz gibi меня, beni, тебя, seni, его, onu erkek, ее, onu dişi, нас, bizi, вас, sizi, их, onları. O zaman diyelim ki ben seni görüyorum. Я тебя вижу. Ben seni görüyorum. Sen beni görüyor musun? Ты меня видишь. Sen beni görüyor musun? Ben seni görmüyorum. Я тебя не вижу. Ne olduk? Burada видет'in başına не getirdik. Я тебя не вижу. Hadi devam edelim. Ben onu erkek anlıyorum. Я его понимаю. O beni anlıyor mu? Он меня понимает. O beni anlamıyor. Он меня не понимает. Biz sizi görüyoruz. Мы видим вас. Siz bizi görüyor musunuz? Вы видите нас. Biz sizi görmüyoruz. Мы не видим вас.
Arkadaşlar burada başka neyimiz var? Burada başka hatırlayın geçen derste görmüştük. Мой benim, твой senin, его onun, ее onundu. Наш bizim, ваш sizin, их sizin. Peki bu винительный падеж'de yani ismin i halinde nasıl oluyor? Мой моего oluyor. Твой твоего, его его olarak kalıyor. Ее o da ее olarak kalıyor. Наш нашего oluyor. Ваш вашего, их olduğu gibi kalıyor arkadaşlar. Başka neyimiz vardı? Моя твоя. O nasıl değişiyor? Sondaki ya hatırlayın ne oluyordu? You oluyordu. Моя, мою, твоя, твою, его, ее aynı kalıyor. Наша, a, u oluyordu. Нашу, ваша, вашу, их, их. Orta cins olduğu gibi kalıyor. Şimdi ben erkek kardeşi görüyorum diyelim. Я вижу брата. Ben erkek kardeşi görüyorum. Ben babayı görüyorum. Я вижу отца. Ben arkadaşımı görüyorum. Я вижу друга. Ben ekmeği görüyorum. Я вижу хлеб. Sonuna bir şey gelmiyor. Ben oğlu görüyorum diyelim. Я вижу сына. Sonuna A geldi. Ben masayı görüyorum. Я вижу стол. Sonuna bir şey gelmiyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekelim. Bu tarafa geçelim. Сестра. Я вижу sonu A. Ne oluyordu? U oluyordu. Я вижу сестру. Ben kız kardeşi görüyorum. Я вижу маму. Ben anneyi görüyorum. Я вижу подругу. Ben kız arkadaşı görüyorum. Я вижу книгу. Ben kitabı görüyorum. Я вижу газету. Ben gazeteyi görüyorum. Понимать. Anlıyorum diyelim. O zaman diyelim ki ben erkek kardeşi Я понимаю брата. Ben erkek kardeşi anlıyorum. Я понимаю отца. Ben babayı anlıyorum. Я понимаю друга. Ben erkek arkadaşı anlıyorum. Я понимаю хлеб. Ben ekmeği anlıyorum. Я понимаю сына. Ben oğlumu ya da oğlu anlıyorum. Я понимаю стол. Ben masayı anlıyorum. Şimdi benim erkek kardeşimi diyeceğiz. Tamam mı? Я вижу моего брата. Ben erkek kardeşimi görüyorum. Я вижу твоего отца. Ben senin babanı görüyorum. Я вижу его друга. Ben onun erkek arkadaşını görüyorum. Я вижу ее сына. Ben onun oğlunu görüyorum. Şimdi bu tarafa geçelim. Dişi isimlerle yapalım. Görmeye devam edelim.
Я вижу мою сестру. Мою сестру. Ben kız kardeşimi görüyorum. Я вижу твою маму. Ben senin anneni görüyorum. Я вижу твою подругу. Ya da я вижу его подругу. Ben onun kız arkadaşını görüyorum. Я вижу ее книгу. Ben onun kitabını görüyorum. Я вижу нашу газету. Ben gazetemizi görüyorum. Başka neyimiz var arkadaşlar? Anlamak. Anlamakla devam edelim. Я понимаю мою сестру. Ben kız kardeşimi anlıyorum. Я понимаю твою маму. Ben senin anneni anlıyorum. Я понимаю твою подругу. Ben senin kız arkadaşını anlıyorum. Я понимаю твою книгу. Ben senin kitabını anlıyorum. Я понимаю вашу газету. Ben sizin gazetenizi anlıyorum. Burada başka neyimiz var arkadaşlar? Natalya. Bakın bu Natalya dişi isimlere çok güzel bir örnek. Natalya nedir? Rusların güzel isimlerinden bir tanesidir. Natalya'da мягкий знакını eksik koymuşuz. Hemen buraya koyalım. O zaman söyleyelim. Sonu ya ile bitiyor. Ne olacak? Я вижу Наталью. Ben Natalya'yı görüyorum. Natasha, Natalya'nın Natasha'cık, Natalya'cık şeklinde söylenişi. Я вижу Наташу. Bu A, U oldu, bu U oldu. Я вижу Наташу, ben Natalya'yı görüyorum. Natasha'yı görüyorum. Я вижу Наталью, ben Natalya'yı görüyorum. Я понимаю Наташу, ben Natasha'yı anlıyorum. Я понимаю Наталью, ben Natalya'yı anlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet kolay. Peki orta cins O ve E ile bitiyor. O zaman ne olur? Я вижу зеркало, ben aynayı görüyorum. Я вижу окно, ben pencereyi görüyorum. Я вижу письмо, ben mektubu görüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle bir değişiklik yok. Burada neyimiz var? Sıfatlarımız var. Sıfatlarımız arkadaşlar. Bunlar da i halinde değişiyor. Nasıl değişiyor? Burası kesinlikle ama kesinlikle değişmiyor. Nedir? Orta cins. Ama bu iki taraf değişiyor. Eğer erkek cansız bir isimden bahsediyorsa gene bu sıfatlar değişmiyor. Ama erkek ve canlı bir isimden bahsediyorsak, söz konusuysa o zaman burası da değişiyor. Dişi isimlerde de kesinlikle ama kesinlikle değişiyor. Ne oluyor peki? Kuralımız neydi? Önce dişilerden başlayalım. A, Ya var burada. Ne oluyor? A ne oluyordu? U oluyordu.
O zaman ne oluyor? Ya ne oluyordu? Yu oluyordu. Сильную. Ne oluyor arkadaşlar? Слабую. Yapalım. Devam edelim. Громкую. Dişi isimlerden devam ediyoruz arkadaşlar. Diyeceğiz ki Я вижу сильную сестру. Ben güçlü kız kardeşi görüyorum. Я вижу слабую маму. Ben zayıf anneyi görüyorum. Я вижу громкую подругу. Ben gürültülü kız arkadaşı görüyorum. Erkek isimler arkadaşlar. Erkek isimlerde ne oluyor? Sıfatlarda. Erkek sıfatlarda da değişiklik oluyor. İşte bu sonlarındaki ı gidiyor. Yerine başka bir ek geliyor. Ne geliyor? Hemen burada yapalım. Bunun sonuna arkadaşlar, sıfatların sonuna сильного. Buradaki o sıfatın durumuna göre buradaki o sıfatın durumuna göre e de olabiliyor. Bunu kitabımda çok ayrıntılı bir şekilde açıkladım. Şimdi o zaman bunların hepsini i haline dönüştürelim. Arkadaşlar erkek isimlerin de dönüşümlerini yaptık. Şimdi diyelim ki ben güçlü erkek kardeşi görüyorum. Ya da güçlü erkek kardeşimi, uzatalım biraz cümleyi. Я вижу, ben görüyorum. Neyi görüyorum? Моего сильного брата. Ben kendi güçlü erkek kardeşimi görüyorum. Я вижу твоего слабого брата. Ben senin güçsüz erkek kardeşini görüyorum. Я вижу его громкого отца. Ben onun gürültülü babasını görüyorum. Я вижу ее тихого друга. Ben onun sessiz arkadaşını görüyorum. Я вижу нашего бедного сына. Ben bizim zavallı ya da fakir oğlumuzu görüyorum. Anlamakla yapalım. Я понимаю моего сильного брата. Ben güçlü erkek kardeşimi anlıyorum. Ya da babamı. Я понимаю твоего слабого отца. Ben senin güçsüz babanı anlıyorum. Я понимаю его громкого Druga, ben onun gürültülü erkek arkadaşını anlıyorum. Я понимаю нашего тихого сына. Ben sessiz oğlumuzu anlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sistemli gittiğiniz zaman her şey kolaylaşıyor, değil mi? Ve biz de sistemli gitmeye devam edeceğiz. Şimdi diğer fiillerle beraber dersimizi iyi halini işlemeye devam edelim. Hazır mısınız? Devam ediyoruz. Dersimizin ikinci bölümünde bazı değişiklikler yaptık ve dersimize bu şekilde devam edeceğiz. Neden? Çünkü sizin anlayabileceğiniz bir şekilde ve kafanızı karıştırmadan Rusçayı öğretmek hedefimiz. Bu sebepten dolayı doğru değişiklikleri doğru zamanda yapmaya çalışıyorum. Buraya yeni fiiller ekledim. Bu fiillerin hepsi i halinde kullanılıyor arkadaşlar. Ve kitaplarımızda da ayrıntılı olarak i halinde kullanılan fiillerle beraber i halini, e halinde kullanılan yani дательный падеж olarak kullanılan fiilleri, дательный падежde, предложный падежdeki D hali de diyebilirsiniz. Halindeki fiillerle beraber ayrıntılı olarak tek tek işledim. Ve kitabımızın en sonunda 445'ten 460. sayfaya kadar fiillerin yaklaşık olarak 300-400 fiilin çekimini yazdım. Her gün bu fiilleri okumayı da ihmal etmeyin. Kitabımızda bu konular çok daha ayrıntılı bir şekilde ve çok daha güzel bir şekilde işlenmiştir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ben de burada kitabımdakilerinin özetini size en iyi şekilde vermeye çalışıyorum. Ne ekledik? Видеть görmek fiilimizi görmüştük zaten. Понимать anlamak fiilimizi görmüştük. Любить sevmek fiili var. Целовать öpmek fiili var. Знать bilmek, tanımak fiili var. Başka ne var? Слушать dinlemek var. Читать okumak var. Bunlarla beraber iyi halini yapmaya devam edeceğiz. Yeni sözcükler ekledik. Profesör, profesör öğretmen demek. Учитель erkek öğretmen. Doktor, doktor. Брат erkek kardeş. Отец baba. Друг erkek arkadaş. Муж koca. Sergey, Sergey. Журнал dergi demek. Девушка genç kız. Подруга kız arkadaş. Женщина kadın. Сестра kız kardeş. Мама anne. Студентка kız öğrenci. Жена kadın eş yani karı. Книга kitap. Газета gazete. Ne ekledik? Себя. Kendini. Mesela aynada kendinizi görüyorsunuzdur. Değil mi? Я вижу себя. Kendimi görüyorum. Başka ne ekledik? Свой. Kendisinin. Yani dersiniz ki мой отец benim babam. Свой отец kendi babam. Değil mi? Onun çekimi nasıl oluyor i halinde? Своего. Burada ne ekledik? Onun şeyi dişi hali своя.
Orta cins halde svoyo. Çekildiği zaman nasıl oluyor? Svoyu olarak oluyor. Şimdi yavaş yavaş cümlelerimizi yapmaya başlayalım. Видеть ve понимат'la yapmıştık. Любит'le devam edelim. Bunlar tehlikeli sözcükler. Любить herkese söylemeyin lütfen. Целовать o da tehlikeli bir fiil. Onu da herkese söylemeyin. Ama nasıl kullanılacağını da bilin. Değil mi arkadaşlar? O zaman devam edelim. Любить, люблю, ben seviyorum. Ты любишь, sen seviyorsun. Он любит, o seviyor. Она любит, o seviyor. Мы любим, biz seviyoruz. Вы любите, siz seviyorsunuz. Они любят, onlar seviyorlar. Я люблю профессора, profesörü seviyorum. Я люблю учителя, öğretmeni seviyorum. Я люблю доктора, doktoru seviyorum. Я люблю брата, erkek kardeşi seviyorum. Я люблю отца, babayı seviyorum. Я люблю друга, erkek arkadaşı seviyorum. Я люблю мужа, kocayı seviyorum ya da kocamı seviyorum. Я люблю Sergeya, Sergey'i seviyorum. Я люблю журнал. Sonuna A gelmiyor arkadaşlar. Niye? Cansız çünkü. O zaman kendi profesörümü, kendi kitabımı diyelim. Я люблю моего профессора. Kendi profesörümü seviyorum. Я люблю твоего учителя. Senin öğretmenini seviyorum. Я люблю его доктора. Onun doktorunu seviyorum. Я люблю ее брата. Onun erkek kardeşini seviyorum. Я люблю нашего отца. Babamızı seviyorum. Я люблю вашего друга. Senin erkek arkadaşını seviyorum. Я люблю их. Ich olmaz. Я люблю ее мужа. Onun kocasını seviyorum. Çok tehlikeli bir sözcük. Özellikle bayanlar açısından hiç söylemeyin. Я люблю ne diyoruz? Нашего Sergeya. Bizim Sergey'i seviyorum. Geçelim, yan tarafta ne var? Dişi. Девушка. Я люблю девушку. Genç kızı, genç bayanı seviyorum. Я люблю подругу. Kız arkadaşı seviyorum. Я люблю женщину. Sonu u oluyor. Kadını seviyorum. Я люблю сестру. Kız kardeşi seviyorum. Я люблю маму. Anneyi seviyorum. Я люблю студентку. Genç bayanı seviyorum. Я люблю жену. Eşimi ya da eşi, kadın, karıyı seviyorum. Я люблю книгу. Kitabı seviyorum. Я люблю газету. Gazeteyi seviyorum. Benim, senin ya da kendininkini diyelim. Я люблю, bu tarafa geçeyim. Я люблю свою девушку. Kendi kız arkadaşımı seviyorum. Я люблю мою подругу. Kız arkadaşımı seviyorum. Я люблю твою Женщину, senin kadınını seviyorum. Я люблю его сестру. Onun kız kardeşini seviyorum. Я люблю ее маму. Onun annesini seviyorum. Ya da я люблю твою маму. Senin anneni seviyorum. Я люблю мою студентку. Öğrencimi seviyorum. Bir öğretmen açısından çok sakat bir şey. Я люблю нашу книгу. Kitabımızı seviyorum. Я люблю вашу газету. Sizin gazetenizi seviyorum. Я люблю твою жену. Senin karını seviyorum. Ne var başka? Целовать. Bu da öpmek. Seni öpüyorum. Onu öpüyorum. Bu arada любить bunlarla beraber de yapalım. Я люблю себя. Kendimi seviyorum. Я люблю тебя. Seni seviyorum. Я люблю его. Onu seviyorum. Я люблю ее. Onu seviyorum. Я люблю нас. Bizi seviyorum. Я люблю вас. Sizi seviyorum. Я люблю их. Onları seviyorum. Ты любишь меня. Sen beni seviyor musun? Я не люблю тебя. Seni sevmiyorum. Целовать. Yapalım. Я целую профессора. Profesörü öpüyorum. Diyelim ki öbür tarafa geçelim. Девушку. Я целую девушку. Genç kızı öpüyorum. Я целую подругу. Genç kız arkadaşı öpüyorum. Я целую женщину. Kadını öpüyorum. Я целую сестру. Kız kardeşi öpüyorum. Я целую маму. Anneyi öpüyorum. Я целую студентку. Kız öğrenciyi öpüyorum. Я целую жену. Karıyı öpüyorum, eşi. Я целую книгу. Kitabı öpüyorum. Hiç tavsiye etmiyorum. Я целую газету. Gazeteyi öpüyorum. Знать. Bilmek, tanımak. Я знаю тебя. Seni tanıyorum. Я знаю его. Onu tanıyorum. Я знаю вас. Sizi tanıyorum. Я знаю профессора. Profesörü tanıyorum. Я знаю учителя. Öğretmeni tanıyorum. Я знаю доктора. Doktoru tanıyorum. Я знаю брата. Erkek kardeşimi tanıyorum ya da biliyorum. Я знаю отца. Babayı tanıyorum. Я знаю мужа. Kocamı tanıyorum. Я знаю девушку. Genç kızı, bayanı tanıyorum. Я знаю подругу. Kız arkadaşı tanıyorum. Я знаю женщину. Kadını tanıyorum. Я знаю сестру. Kız kardeşi tanıyorum. Я знаю маму. Ya da kız kardeşi biliyorum. Я знаю маму. Annemi biliyorum. Я знаю студентку. Genç öğrenciyi tanıyorum ya da biliyorum. Я знаю жену. Karımı biliyorum. Başka neyimiz var? Слушать. Dinlemek.
Я слушаю. Ben dinliyorum. Ты слушаешь. Sen dinliyorsun. Он, она слушает. O dinliyor. Мы слушаем. Biz dinliyoruz. Вы слушаете. Siz dinliyorsunuz. Они слушают. Onlar dinliyorlar. Я слушаю профессора. Ben profesörü dinliyorum. Я слушаю моего профессора. Ben profesörümü dinliyorum. Я слушаю учителя. Ben öğretmeni dinliyorum. Я слушаю твоего учителя. Ben senin öğretmenini dinliyorum. Я слушаю доктора. Ben doktoru dinliyorum. Я слушаю его доктора. Ben onun doktorunu dinliyorum. Ты слушаешь. Sen dinliyorsun. Ты слушаешь брата. Sen erkek kardeşi dinliyorsun. Ты слушаешь своего брата. Sen kendi erkek kardeşini dinliyorsun. Он слушает. O dinliyor. Он слушает отца. O babayı dinliyor. Он слушает его отца. O babasını dinliyor. Он слушает своего отца. O kendi babasını dinliyor. Мы слушаем. Biz dinliyoruz. Мы слушаем друга. Biz arkadaşımızı dinliyoruz. Мы слушаем нашего друга. Biz arkadaşımızı dinliyoruz. Мы слушаем своего друга. Biz kendi arkadaşımızı dinliyoruz. Ne var başka? Читать. Ne okuyabilirsiniz? Книга, kitap okuyabilirsiniz. Gazete, gazete okuyabilirsiniz ve jurnal, dergi okuyabilirsiniz. Я читаю. Ben okuyorum. Я читаю книгу. Ben kitap okuyorum. Я читаю мою книгу. Ben kitabımı okuyorum. Я читаю свою книгу. Ben kendi kitabımı okuyorum. Ты читаешь. Sen okuyorsun. Ты читаешь газету. Sen gazete okuyorsun. Ты читаешь твою газету. Sen kitabını okuyorsun. Ты читаешь свою газету. Sen kendi gazeteni okuyorsun. Başka ne okuyabiliriz? Dergi okuyabiliriz. Dergi neydi? Jurnal. Jurnal ne? Bir erkek isim. Erkek isimlerde ne oluyordu? Cansız erkek isimlerde hiçbir ek gelmiyor. Olduğu gibi söylüyoruz. Ne diyeceğiz o zaman? Я читаю журнал. Ben dergi okuyorum. Я читаю çekmiyoruz. Мой журнал. Ben dergimi okuyorum. Я читаю свой журнал. Ben kendi dergimi okuyorum. Я читаю его журнал. Ben onun dergisini okuyorum. Я читаю наш журнал. Ben bizim dergimizi okuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iyi halindeki sıfatları gördünüz. Erkek dişi çekimleri gördünüz. Orta cinste çekim almıyor. Onu da gördük.
Bu fiillerin yanında daha kullandığımız birçok fiil var. Onları da yavaş yavaş işleyeceğiz. Ama kitabımızdan detaylı olarak hepsini okuyabilirsiniz ve çok hızlı bir şekilde Rusçayı öğrenebilirsiniz. Amacımız sizin kafanızı karıştırmadan Rusçayı öğretmek ve dünyanın en iyi Rusça öğretmeni sizlere dünyanın en iyi Rusça derslerini vermeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.